Elektrikle çalışan ev aletleri ve elektrik çarpmalarına ilişkin alınabilecek önlemleri biliyor musunuz? Elektrik çarpmasından korunma yollarına şöyle bir değinmek istiyorum sevgili çocuklar. Saç kurutucusunu ve elektrikli ısıtıcıyı banyo küvetinin ve lavabonun yakınlarına koymayın. Islak ortamda elektrikli cihaz çalıştırmayın. Banyoda saç kurutucusu kullanmayın. Prizlere emniyet kapağı takın. Evde topraklı priz kullanın. Yuvasından çıkmış telleri, açıkta kalmış prizleri tamir ettirin. Sigortaları tel sararak yenilemeyin, orijinal malzemeler kullanın. Elektrikli cihazları fişe takmadan önce kapalı olduklarından emin olun. Elektrikli ev aletlerini kullanım talimatlarını uygun kullanın. Sigortayı kapatmadan elektrikle ilgili hiçbir iş yapmayın. Evi uzunca bir süre terk edecekseniz sigortaları kapatın. Ekmek kızartma aletini kahvaltı masasına almayın. İçinde sıkışan dilimi çatal bıçak gibi nesnelerle kurcalamayın. Sıcak ütüyü kablosunun üstüne koymayın. Elektrikle uğraşırken kalın lastik tabanlı ayakkabı giyin. Elektrik çarpmalarında yapılması gerekenler: elektriği kesmek için sigortaları kullanın, lastik tabanlı ayakkabı giyin, kuru bir lastik eldiven takın, elektrik akımını iletmeyecek kuru bir cismin üzerine çıkın. Elektrik çarpan kişinin yakınındaki kablo gibi iletkenleri yalıtkan bir çubukla uzaklaştırın. Hastayı giysilerinden çekerek bölgeden uzaklaştırın. Hasta hala nefes alıp vermiyorsa ve nabzı yoksa solunum yardımı ve kalp masajına girişiniz. Şimdi sevgili çocuklar, bu maddeleri niçin saydım? Çünkü ana sınıfına giden arkadaşlarımızdan biriyle yaptığım röportajın konusu buydu. Şimdi hep birlikte elektrik konulu bu röportajı izleyelim.
İyiyim.
Aa, nasılsın Berk?
Merhaba. Mer
İyisin. <laughs> Karıştı mı birazcık?
İyiyim.
Merhaba deyince merhaba diyorsun. Nasılsın deyince iyi, iyiyim diyorsun, tamam mı? Tekrar yeni baştan yapalım. Merhaba Berk.
Merhaba.
Nasılsın?
Ne yapıyorsun bozma?
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, pekala. Sana bir soru soracağım. Elektrikle çalışan eşyaları bir anlatalım. Mesela buzdolabı neyle çalışır?
Elektrikle.
Çamaşır makinesi.
Elektrikle.
Hmm, lambalar.
Elektrikle.
Kapının zili.
Elektrikle.
Ütü.
Elektrikle.
Fırın.
Elektrikle.
Bunların hepsi elektrikle mi çalışır?
Hı hı.
Amma da çokmuş elektrikle çalışan şeyler, değil mi? Neredeyse hemen hemen bütün eşyalarımız.
Televizyon da elektrikle.
Televizyon da elektrikli. Neredeyse bütün eşyalarımız elektrikle çalışıyor, değil mi?
Ama ama klima elektrik yapıyor.
Klima da elektrikle çalışıyor.
Bizim bizim evimiz bizim evimiz klimaya elektrik yapıyor hep.
Öyle mi? Çok ilginç.